Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uğurlar getirdiniz. Bu kanalda sizlere özel kişisel gelişim videoları çekeceğim. Çünkü ben de kendimi geliştirme aşamasındayım. Ne kadar erken başlamış olsam da en azından bunu devam ettirebilmek önemli. Alışkanlıkları rutin haline getirebilmek önemlidir. Alışkanlık edinebilmek önemlidir. Ne zaman başladığın önemli değildir bana göre. Ama tabii ki geç kalmamak önemlidir. Çünkü mesela on yaşında kitabı okuma alışkanlığı kazanan var, bir de yirmi yaşında kazanan var. Adam on yıl daha bilgi birikimine sahip olacak. yirmi yaşındaki insanın yaşına geldiğinde. Ana dalım din. Dinlerle ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama şu anda arayış içerisindeyim. Neden? Bir kısım diyor ki hadisler güvenilirdir. Peygamber Efendimizin sözleridir. Onlar olmadan Kur'an anlaşılmaz. Ama diğer tarafta diyor ki Kur'an ayetlerin de apaçık olduğunu bize söylüyor. Peki niye hadisler olmadan Kur'an anlaşılmaz diyorlar? Ben de bunu çok çok araştırdım ve hala araştırma içerisindeyim. Artık aklımın yettiğince, dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım yalan yanlış bilgiler vermeyiz. Çünkü ben de bir insan evladıyım. Ki sadece dinlerle ilgili videolar çekmeyeceğim. Elhamdülillah Müslümanım. Fakat diğer dinlerle de ilgili videolar çekeceğim. Mesela Hristiyanlık. Örnek veriyorum. İncil. Tamamını bitirmedim. Okudum fakat tamamını bitirmedim. Şimdi kutsal kitap, Tevrat ve Zebur hem de İncil de var. Bunlarla ilgili videolar elbette çekebiliriz. Ama aslında felsefeyi de çok seviyorum ben. Mesela yeni keşfettiğim bir akım Stoacılık. Yani benim yeni öğrendiğim akım diyebilirim. Stoacılık gerçekten mükemmel bir akımmış. Tam bana uyuyor. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Açıkçası kaç dakika olmuş? Daha iki lan. Daha konuş. Umarım bir yıl sonra, umarım iki bin yirmi altıya girdiğimiz zaman yüz bin aboneye ulaşmış bir şekilde gireriz. Çünkü bakıyorum kanallara dokuz ayda seksen bin abone olmuşlar. Ben de hani bir ümittir. Videolarım o kadar güzel olmayabilir. İçeriklerim de o kadar iyi olmayabilir. Fakat Elimden geldiğince çalışacağım. yüz bin olamasak bile, bir kişi olsa bile, bak sadece bir kişi, on kişi de demiyorum. Bir kişi olsa dahi videolar çekmeye devam edeceğim. Mesela ben şimdi kendimi geliştirmeye çalışıyorum ya. Bunu hem sizlerle paylaşacağım hem de sizin de kendinizi geliştirmenizi istiyorum. Mesela ben yaklaşık elli elli beş gündür kitap okuma alışkanlığı kazandım. Ve elli beş gündür aralıksız kitap okuyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bunu nasıl kazandım? Bunun videosu büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Daha bir cümleyi adam akıllı kuramazken, daha cümleyi kurarken diğer kelimenin ne olacağını düşünürken elli beş gündür, elli elli beş tam bilmiyorum ama aralıksız kitap okuyorum, diksiyonumu geliştiriyorum, bilgi haznemi arttırıyorum ve buralara geliyorum. Tabii elli beş gün çok kısa bir süre, bunun farkındayım fakat şunu düşünsenize, elli beş gündür aralıksız kitap okuyorsunuz ve benim gibi biri. Benim gibi biri. Ben meslek lisesinden çıkma bir tane çocuğum. Benim derslerim berbat geçerdi. Üniversiteye geçince bazı şeyler anladım. Dedim artık kendini geliştirmenin zamanı. Çünkü kimse senin peşinden gelmeyecek. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Artık geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Sizin de benim de bugünden itibaren başlıyoruz kendimizi geliştirmeye. Umarım iki bin yirmi beş bizim yılımız olur. İnşallah istediğimiz her şeye kavuşuruz. Bu yılki hedeflerim nelerdir onu da söyleyip bırakayım. Anı olarak kalsın. Hani kimse izlemese bile en azından anı olarak kalsın. otuz kitap bitirmeyi hedefliyorum. Yani iki bin yirmi altıya girdiğimde otuz tane kitap bitirmiş olacağım inşallah. B bir seviyesinde İngilizce öğrenmek istiyorum. B bir seviyesi bazı kişilere göre düşük kalıyor, farkındayım ama mesela diyorlar ki hedefini B iki yap ya da B iki çok zor kaçar da C bir diyen bile oluyor. Hatta onları bırakın. Ya bir ayda İngilizce konuşmayı öğretiyoruz diyen saçma sapan kanallar var. Saçma sapan videolar var. Onlara zaten inanmayın. Ki inanacağınızı da zaten düşünmüyorum. Onların bile kendine inandığını düşünmüyorum da her neyse konumuz bu değil. Evet, ikinci hedefim B bir seviyesinde İngilizce öğrenmek, İngilizce konuşabilmek akıcı bir şekilde. Üçüncü hedefim ise arkadaşlar güzel bir vücut diyelim. Spor yapmaya başladım. Aslında lisedeyken, lise bir, ikideyken falan yok, lise iki üç diyelim, on on bir düzenli olarak yapıyordum fakat bir sonra, bir zaman sonra bıraktım. Ondan sonra bir daha da kendime gelemedim diyeyim. Ama artık üniversiteye geçince düzenli olarak spor yapmaya başladım. Gerçekten çok fazla özgüven arttırıyor. Bunun farkındayım ama fitness gerçekten amelelik ya. Harbi diyorum bak. Neden biliyor musunuz?
Arkadaşım, kaldırıyorsun, indiriyorsun, eyvallah. Ama hani kazandığın bir şey yok ki. Vücudunu güzel bir şekle sokmak dışında kazandığın bir şey yok. Onun yerine bir dövüş sporu öğrensen ya da herhangi bir şey öğrensen bence daha iyi olabilir. Hani bak, kesinlikle fitness boş demiyorum. Gayet güzel. Özgüven artıran şeylerden birisi. Fakat ben dövüş sporuna göre daha az kaldığını düşünüyorum. Daha az etkili diyelim. Ama ona rağmen hem bir dövüş sporu öğrenmeyi hem de bir fitness yaparak, yani kendimi güzel bir vücut kazandırarak iki bin yirmi altıya fit bir vücutta girmeyi istiyorum. Hedeflerim bunlardır. Siz de kendi hedeflerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle okuyacağım arkadaşlar. Sorularınız olursa diğer videolarımda kesinlikle cevaplarım. Lütfen sormaktan vazgeçmeyin. Hepinizi seviyorum. Bu yıl bizim yolumuz, bu yıl bizim yılımız olacak. Buna inanıyorum. iki bin yirmi altıya mükemmel bir şekilde gireceğiz. iki bin yirmi beş hepimizin yılı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.